Evet, hoş geldiniz tekrar. Çok teşekkür ederiz. Çok kısa, çok kısa bir ufak bir konuşma hazırladık. Müsaadenizle onu da bir okumak istiyorum. Tabii bu toplantıyı ilk defa yaptığımız için köyde ve ben de işte pek tecrübeli bir insan değilim. Eğer böyle dilimde sürçmeler olursa kusura bakmayın. Sayın Narlı halkı, arkadaşlarım, büyüklerim ve sevgili çocuklar. Atatürk'ün 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkarak başlatmış olduğu milli mücadelenin zaferle sonuçlanmasının ardından 29 Ekim 1923 yılında ilan ettiği Cumhuriyet, Türk milletine bırakılmış en büyük miras ve vazgeçilmez bir değerdir. İşte bu değer, bizleri ulusal bir devletin onurlu, özgürce düşünebilen, eşit haklara sahip birer ferdi, devletin tek ve gerçek sahibi haline getirmiştir. Devlet yönetimini kişilerin, ailelerin, bir zümrenin ya da sınıfın eline bırakmayan Cumhuriyet rejimi, 1923'ten beri ülkemize büyük katkılar sağlamış, Türk toplumunu ulus olma bilincine kavuşturmuş, bireyi yurttaş konumuna yükseltmiştir. Tarihimizin en kapsamlı çağdaşlaşma hamlesi olan Cumhuriyet, getirdiği yenilikler ve atılımlarla Türk insanının ufkunu genişletmiş, ekonomik, sosyal ve siyasi hayatımız görülmemiş bir dinamizm kazanmıştır. Devletimiz ve ülkemiz, Cumhuriyet'in bizlere verdiği güç sayesindedir ki uluslararası camiada önemli bir yere sahip olmuş ve yine ülkemiz Atatürk'ün koymuş olduğu ilkelerle dünyanın saygın ülkelerinden biri haline gelmiştir.
Bu nedenle bizlere ve gelecek nesillere düşmekte olan en önemli görev, Türkiye Cumhuriyeti'nin toprakları ve milletiyle bölünmez bütünlüğünü korumak, Atatürk ilke ve inkılaplarını koruyup kollamak, iç ve dış tehlikelere karşı duyarlı olmaktır. Bu duygu ve düşünceler ışığında herkesin Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyor, Cumhuriyetimizin kurucusu olan Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere tüm şehit ve gazilerimizin manevi huzurunda saygıyla eğiliyorum. En büyük bayramımız kutlu olsun. Bizler bu toplantıyı konuşurken dedik ki böyle bir Narlı Derneği, biliyorsunuz hepiniz burada da çelenk de var. Narlı Geliştirme, Güzelleştirme ve Kültür Derneği kurulmuştur. Kurduk. Onun yaptığı faaliyetlerden bir tanesi olarak bu sene ilk defa bir kutlama yapalım dedik. Çünkü bildiğim kadarıyla senelerdir köyümüzde böyle bir şey yapılmıyordu. Bence hepinizin katılımıyla çok güzel bir güne dönüştü. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinizin ayaklarına sağlık. Geldiğiniz yüreğinize sağlık. Bayramınız kutlu olsun.